Şu benim, şu arkadaşım ve şu da ortak.
Arkadaşın kim?
Şu. Adı ne arkadaşlar?
Şu. Seri'ymiş. Seri'ymiş arkadaşın adı.
Hayır, bu.
Bu. Ortak olan? Ortak olan Fall mu?
Ortak olan bu.
Fall.
Peki Poyraz'ınkine bakar mısınız? Kıl bowl'u yapmış.
Çok iyi. Çok iyi olmuş. Bayıldım.
Şu kuru kafa olması olmuyor da.
Kuru kafa değil ki bro.
Brawl Stars, özür dilerim.
Kuru kafa olur mu ya?
Kuru kafa diyorum. Bu kitabı verecek öğretmene sonra done, değil mi?
Evet. Tekman.
Everything is yeah?
More towards the idea of.
Show his wings in Runaway. He was like,
I know, you were not loving it, buddy. I know.
Tomorrow.
Evet, bugün ya, golden saatindeyiz Buse'cim.
Golden Hour'dayız gerçekten.
Suratının halini görmen lazım. Çok güzelsin bebeğim.
Teşekkür ederim.
Evet, Poyraz da geldiğine göre artık partiye gidebiliriz. Bugün Labor Day.
Labor Day.
Labor, neighbor ne ya? Komşu günü.
<laughs> Ne?
Aslında öyle.
Evet. Ama Labor Day ne demek?
Evet, Labor.
Onu söyle.
Tarihi bir gün.
İşçi bayramı.
Labor.
Evet.
Ha, işçiymiş. İşçi bayramını kutlamaya gidiyoruz. Arkadaşlarımız bizim için bir parti veriyor. Çünkü biz de ağır işçiyiz. <laughs> Yani aslında ağır deliyiz.
Çok iyi biliyor musun?
Oh. Ve arkadaşımız Haydi. Haydi. Evet, onun ismi Haydi. Hadi şarkısını söyleyelim. Haydi. Bunları hazırlamış bize. Evet, bugün hamburger partisi yapacağız. Her şey hazır neredeyse. Salata. O çok yetenekli. Ve kurabiye. Oh. You make?
Gemma. Gemma made that, yes.
Cama.
Cookies, chocolate chip cookies.
Wow.
Yes.
Evet işte. O an yaklaştı. Biraz utanıyorum tabii ki. Ama utanmayacağım ve zıplayacağım. Keşke güneş olsaydı. Üşüyorum şu an. Şimdi beni kim çekecek? Buse arkadaşıyla konuşuyor. Ben de onun üzerine çıkıp zıplamak için sabırsızlanıyorum. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi asla artık bunun için çok geç. Çünkü birileri gelmeye başladı ve çok utanıyorum. Asla çıkamayacağım. Keşke gelir gelmez oralarda buralarda gezeceğimi şunun üzerine çıkıp keşke zıplasaydım.
We're getting in your way. I want to go sit down on the couch.
Oo, böyle herkes alırsa teker teker ne olacak? Hı? Birer birer alınırsa ne olacak? Biter herkes.
Amca gördün mü? O da şey aldı. Doritos aldı.
Evet ya, evet amca da.
Yeah. So, John, do you want to pray for food?
Sure. Yeah.
And we can dig in.
All right. Lord, thank you for this, all this food that you've placed before us. Thank you for just brothers and sisters in Christ that we can fellowship together, and pray that you would just help us to be encouragement to each other tonight as we are together. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Like anything urgent to do, it's just like, then you find.
Nasıl bir hamburger alsam dondurma diyecektim.
Sorry for hold on a second.
Her koşulda keyif yapmayı beceriyoruz. Aslında azıcık bugün bir üzgün gibiyiz. Aslında üzgün de değiliz. Bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Bir iş görüşmesine gittik ama olmadı. Olmadığı için azıcık üzüldük. Sonra kendimizi ama motive, kendimizi iyileştirmeyi biliyoruz ya.
Sonra piknik yapmaya.
Biliyoruz bu hayatı yaşamayı Buse'cim ya. Şu güzelliğe bak ya. Dere kenarında piknik keyfi. 0 kilometre yani daha yeni yapılmış taptaze suşileri alıp şuraya gelmiş olmak bence o işten daha kıymetli idi. Kıymetli. Evet.
Oturmak mı şöyle?
Wow! Birazdan size suyun sesini de dinleteceğim. Ama önce bir yiyelim. Kendimize gelelim. Kahvaltı yaptık aslında sabah. Paylaştım biraz önce işte. Poyraz'a da aynısını yaptım. Buse'ye de çok keyifliydi. Çok güzel, çok lezzetli. Benzer kahvaltılar daha gelecek ama haftada bir sushi rutinimizi bozmayalım dedik.
Bugün donatımız ve kahvemiz de var.
Evet. O zaman ne duruyorsun Buse'cim, hadi gel. Şaka mı bu ya? Hı? Şaka mı bu?
Değil. Ah.
Öldük de cennete mi düştük, haberimiz yok.
Ya. Deme şöyle şeyler. Arkadaşlar gerçekten şu anda çok keyifli.
Evet. Şu kahveyi 2 haftadır içmek istiyoruz, içemiyoruz ya. Hadi bakalım. Bir dene bakayım. 2 haftadır içmiyoruz çünkü.
Hep içtik ama.
Tadı ne?
Nice. Ama hemen sushi yemek istiyorum. Daha sonra da tatlımla birlikte kahve içmek istiyorum. Ve arkadaşlar bugün büyük bir hata yapıp <laughs> pantolon giymişim ya.
Pantolon, çorap, içinde bir de atleti de var.
Atlet de var. Üst bak açmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Ama atlet bende de var Buse'cim, artık giyiyoruz atlet.
Neden ben anlamadım.
Havalar serinledi diye bugün.
Bugünü şey yap. Bugün ultra bir sıcak olacakmış. Arkadaşımız uyardı. Öğleden sonra 100 dereceye yakın olacakmış. Çıkmayın dedi arkadaşlar. 100 derece demek bizim 40 derecemiz.
Hakkıdır Buse'cim. Hakkıdır hakka tapan. <laughs> Ama geçen hafta çok üşüyorduk. Evde sıcak yakmıştık bir de.
Yakmıştık. Ben yiyorum arkadaşlar. Gül ablanın daha fazla konuşmasını dinleyemeyeceğim.
Benimki nerede?
Al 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 tamam.
Çıkartıyorum kendim. Şunu paylaşalım. Bileğimin hakkıyla ısrar üzerine.
İki tane var. Sen ikisini de sen yiyebilirsin.
2 tane mi?
Evet, iki tane koymuş. Bak.
Şunu o zaman açıver bana. Bir köşeye dök.
Bak iki dilim.
O köşeden alırım ben. Sana bulaşmamış olur.
Ya. Sosun bana doğru gelmiş gelmesin. Koy. Sanki geliyor. Sanki geliyor.